Tık onun oğlum, ne oluyor anasını satayım. Ne oluyor bu videoda kanka, ne oluyor? O ne oğlum? O ne abi? O ne? O ne? O ne kanka? Yani oğlum ya, bütün güzel videoları bu videoya mı koydunuz lan? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Herkese selamlar, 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 merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en iyi hareketlerini izliyoruz.
Yok be abicim be.
Türkiye'nin en iyi hareketlerini sizin de videonuz olsun istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında link var. Oradaki linkten güzel kardeşim gönderiyorsun. Biz de senin hareketini koyuyoruz. Benim en iyi hareketim niye çıkmıyor deme.
Ağlama lan.
Çıkacak. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Sonraki seride sizin de ne yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda en çok beğeni alanları yapacağım. Ben Murano MLBB. Mobile Legends'ın babasıyım. İlk videomuz Göktürk Kaya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bozkurtlar oluyor. Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bir tane Roger'ımız var.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2, 3'te 3.
Ne oluyor lan?
Ne alaka, ne alaka kanka, ne alaka, ne alaka? O hasar ne? Bu mikrofon da ağzıma götüme girecek.
Sen...
Ya çok da iyi değil de neyse, neyse devam edelim. Ömer Demir. Oy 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 oy. Tek. Vahşi. Lan oğlum niye dönüp vurmadın ona ya?
Vardır bir bildiği.
Sonraki video Tuna Azizoğlu. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar. Aa, kucağa geldiler. Bak bak kucağa geldiler. Oy. Ay. Ay. Hadi Gus. Adam sadece toplamış oğlum. Niye kesmiyorsunuz adamı ya? Sonraki video Fevzi Totan.
Legendary.
Doç. Ay. Ay. Ulti.
Killing spree.
Doç. Aslan. Aslan aslan aslan. Mükemmel oyun Fevzi.
Aynı benim gibi bir adamsın.
Sonraki video Mustafa Kara. Irkçılık yapma kanka ama ya.
Ne alaka, ne alaka ya?
Bu arada Mustafa Kara'ya selamlar.
Uuu! Kanka mükemmel ulti. Mükemmel ulti.
Oğlum ağlattın lan beni.
Sonraki video Zümercan. Zümer. Zümer diye çikolata yok muydu oğlum? Lan yok, Züber lan o, Züber. <laughs> Züber lan o. Zümer. Bu Zümer. Bu Züber değil, Zümer.
Cacır. Cakir.
Zümerox. Doç.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Evet bebeğim. You are fucking yes, this is yes. İşte bu. Harika bir oyun. Bu.
Bir düşmanı katlettin.
Bu.
Hareketlere bakalım.
Sonra gidiyor LGBT MLBB.
Ne anlatıyor hoca ya?
Bal gibi olmuş. Bal bal.
Amazing. Oh my god man.
Bayılıyorum. Kusura bakmayın ama ben bu videoyu azdım. Sonraki video Tayfur Tekeci. Böyle bir şey var mı oğlum oyunda lan? Oğlum.
Bu ne lan amına?
Sonraki video Oğuzhan Toklu. <laughs> Azgın panda. <laughs> E hadi. De haydi lo. Ananı. Uuu. Bu çocuk çıldırmış dostum. Çıldırmış. Ultinin güzelliğine bak. Vallahi wipe out, wipe out, ben anlamam da. Bu çocuk mükemmel ulti atmış. Oğuzhan Toklu. Eline sağlık. Sonraki video Yusuf Can.
Sabri.
Abi ha Selena. Ah, oha 4 kişi kovalıyor. Tık. Tık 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 tık. Oy. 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 Hem de orada çaldı hem skorlar aldı. Manyak attı. Oğlum bu var ya günün en iyisi. Bak bu günün bunun daha üstü gelmez kanka. Bunun daha üstü gelmez. Sonraki video Rıdvan Kaya. Kayalar, karalar. Bir dakika, orada bir tane bildirim gördüm. Kırmızı kart.
Maçkolik'ten bildirim var.
Oğlum maçtayız lan zaten manyak.
Tık onun oğlum, ne oluyor anasını satayım. Ne oluyor bu videoda kanka, ne oluyor? O ne oğlum? O ne abi? O ne? O ne?
O ne lan, dabbe mi?
O ne kanka? O yani oğlum ya, bütün güzel videoları bu videoya mı koydunuz lan? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Popsnen. Ya baba şimdi az önceki hareketi izledikten sonra kusura bakma, belki normal değildir ama şu an bana iyi gelmemiş olabilir ama yani bu birazcık benim libidoyu düşürdü. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Öpüyorum seni. Alkışlamayın lan.
Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Sonraki video Süleyman.
Siz gidip cenaze işleri için gereğini yapın.
Usta seni de yaşatmaz.
O zaman öldürürüz Memati.
Tanrım. Baba böyle edit yapacaksanız yapın lan. Böyle edit yapmayacaksanız edit medit yapmayın oğlum. Uzun. Ya. Efendim baba ya.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Ya biz en son ne diyorduk ama şimdi 5 dakika telefonda konuştuk. Siz tabi burayı izlemediniz babamla konuşmam ama ya. Dedim baba arama beni bu konulardan. <laughs> Var ya o video. Arkadaşlar bir videonun sonucuna doncuğuna geldik. Umarım eğlenmiş güzel vakitler geçirmişsinizdir. Eğlenmediyseniz de hadi görüşürüz. Kapat kapat kaydet kapat.